Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel patik modelin yapımını anlatacağım. Modelim bu şekil arkadaşlar. Yine modelimi göstereyim. Şimdi bunun yapımını sizlerle anlatayım. Ben patiğimin ucunu yaptım arkadaşlar, tamamladım. İlmeklerim 15 tanedir. Şişlerim de 2,5 numaradır. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Burada başta iki tane ilmek düz örüyorum. Bu şekilde iki tane ilmek düz ördüm. İpimi bir defa şişime doladım. Burada bu üç tane ilmeği aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Burada bir tane ilmek düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimi de bu şişime geçireyim. Tekrar ben ipimi şişime doladım. <clears throat> Burada bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp şöyle kesim yapıyoruz. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. <clears throat> Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. Aynı şekil ipimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimi de düz ördüm.
Şimdi diğer iki şişimizi örelim. Bu patiğim de çifttir arkadaşlar. O yüzden ben bunu farklı renkle yapıyorum. İkinci son şişimi de ördüm. Geldik patiğimizin ön yüzüne. Bu sıra bu şişlerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. İkinci şişimizi de aynı şekil düz örüyoruz. Bu şişimizi de ördük. Şimdi diğer iki şişimi örüp geleyim. Diğer iki şişimi ördüm. Geldik patiğimizin ön yüzüne. Burada iki tane ilmeğim vardı. Bu iki tane ilmeğimi aynı şekilde düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğim vardı. Bu ilmeğimi de düz ördüm.
Bu sıramızda <clears throat> bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer şişimize geçelim. Burada ipimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. <clears throat> İpimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğim vardı. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. <clears throat> İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğim vardı. <clears throat> Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Diğer iki şişimizi örüp gelelim. Diğer iki şişimi ördüm. Geldik modelimizin ön yüzüne. Bu sıramızda da aynı şekil. Hiçbir işlem yapmadan arkadaşlar bu sıramızı da düz örüyoruz. Bir sıra ajur yapıyoruz, bir sıra da düz örüyoruz. Birinci şişimizi ördük. Şimdi ikinci şişimizi örüyoruz. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Bir o kadar da güzel bir modeldir. Bu şişimizi de ördük arkadaşlar. Ben birkaç sıra daha öreyim. Modelim tam belli olsun. Son halini tekrar sizlere göstereceğim. Ben iki sıra daha ördüm arkadaşlar. Modelim bu şekil. Ben sizlerle bir sıra daha öreyim. Burada bu iki tane ilmeğimi düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum.
Burada tekrar ipimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğimiz vardı. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Buradaki ilmeğimi de düz ördüm. Burada ipimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğim vardı. Bu ilmeğimi düz ördüm. İpimi şişime doladım. Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Buradaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. Buradaki ilmeğimi de düz ördüm. İpimi şişime doladım. <clears throat> Bu üç tane ilmeğimi aynı anda alıp kesim yapıyorum. İpimi şişime doladım. Burada bir tane ilmeğim vardı. Bu ilmeğimi de düz örüyorum. Bu sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim, modelim bu şekil. Bir sıra ajur yapıyoruz, bir sıra da düz örüyoruz. Bir sıra ajur yapıyoruz, <clears throat> üzerine bir sıra düz gidiyoruz arkadaşlar. Modelim bu şekil. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Ben yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Kanala abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.